Kızılay Başkanı Kerem Kınık deprem zamanı çadır sattı, aş sattı. Bununla ilgili kabine içinde rahatsızlıklar olduğunu biliyorduk. Beştepe'de de ciddi rahatsızlıklar olduğunu görüyoruz. Mesela pire için yorgan yakmamak lazım, Kızılay'a sahip çıkmamız lazım dedi Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın, ama yine de mevcudiyetini koruyor Kerem Kınık koltuğunu. En son açıklama Fuat Oktay'dan, Cumhurbaşkanlığından yine yardımcısından geldi. Fuat Oktay ne söyledi?
Bireylerden kurumları ayrıştırmak lazım. Bu kurumların hepsi bizim. Yani siyasi tartışmaların malzemesi yapmamak lazım kurumları. 155 yıl ve ilelebet de bizim olacaktır Kızılay. Arzu ederdik ki <clears throat> bu tür tartışmalar olmasın, bu tür şeyler devreye girmesin. Ama Kızılay'ın zaten kendi genel kurulu vardır. Kendi yönetimini kendisi belirler. Orada zaten gerekli tedbirler gereken yapılır. Buna tabii ki herkes üzülmüştür. Biz de üzüldük çadır satılması olayı vesaire konularının gündeme gelmesi olayını, ama Kızılay hepimizin kurumudur. Bence üzerinde titrememiz lazım.
Biz de üzüldük açıklaması Fuat Oktay'dan geliyor. Pire için yorgan yakmamak gerekir. İbrahim Kalın'dan gelen açıklama bu şekilde ve Kızılay Başkanı hala koltuğunda.
Şimdi meseleyi küçültüyorlar, basitleştiriyorlar. Ve ortaya çıkan bu büyük facia ve bu büyük beceriksizliği daha sonra lafla, propagandayla örtmeye çalışıyorlar. Şimdi bu son deprem şunu gösterdi ki bu hükümetin ülkenin sorunlarını çözme kapasitesi, acil durumlarda müdahale kapasitesi aslında tamamen çökertilmiş durumda. Biz bunu orman yangınlarında görmedik mi? Orman yangınları çıktıktan sonra yangın söndürme uçaklarının çalışmadığını öğrenmedik mi? Ormanlarımız on binlerce dönüm orman yandı, cayır cayır müdahale edilemedi. Çünkü yangın söndürme uçağı yok. Tedbir alınmamış, zamanında bunlar düşünülmemiş, hazırlanılmamış. Ondan sonra o zaman uçak alalım da uçağın şu parçası yoktu da şuydu da buydu, bu derde düştüler. Deprem oldu. Aynı şeyi yaşadık. Tedbir alınmamış, hazırlık yok, plan program yok. Depremin ilk bir gününde, ilk ikinci gününde, üçüncü gününde sahada hemen hemen hiçbir çalışma olmadı, yapılmadı. Bakın ben depremden sonraki ilk 2 haftanın, yani 14 günün tam 9 günü deprem bölgesindeydim. Bizzat gittim gördüm. 11 ilin 11'inin de merkezine gittim. Pek çok köye gittim, ücra yerlere gittim. Bizzat gördüm. Muhtarlara sordum ne yaptınız diye. İlk 2 gün, 3 gün dediler, hiçbir şey yoktu. Ve defalarca sorduk. Bakın buradan tekrar soruyorum. Depremin o ilk 2-3 günü silahlı kuvvetler personeli niye hemen sahaya çıkmadı? Niye Türkiye gibi inşaat sektörü güçlü bir ülkenin iş makineleri, vinçler niye hemen sahada enkaz kaldırma çalışmalarına başlamadı?
Gönüllüler, dışarıdan gelen arama kurtarma ekipleri niçin organize edilemedi?
Siz bunları sorduğunuzda da Cumhurbaşkanı deprem turisti dedi muhalefete, size.
Ben buradan soruyorum, soruyorum, soruyorum. Biz karayoluyla benzin kuyruklarında bekleye bekleye kendi araçlarımızı, kendi jeneratörlerimizi taşıyarak deprem bölgesini gördük. Sayın Erdoğan gibi devletin uçağıyla, helikopterle inip birkaç gösterme, açıklama yapıp geri Ankara'ya dönmedik. Deprem bölgesinde kala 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 gezdik oraları. Bizim yaptığımız vatandaşımızın derdini yerinde görme, tespit etme ve oradaki çözüm önerilerini Türkiye'ye aktarmaydı. Asıl turistik geziyi yapan kendisi. Gitti de ne oldu? Ben hala soruyorum. İlk 24 saatte ne yaptınız? İlk 48 saatte ne yaptınız? İlk 72 saatte ne yaptınız? Yani ilk bir gün, iki gün, üç günde ne yaptınız diye soruyorum. Mesela Silahlı Kuvvetler personeliyle ilgili soruyorum. Kim kimden talimat alması gerekiyordu? Mesela Milli Savunma Bakanı talimat bekledi mi bunun için? Sayın Erdoğan'ın talimat vermesi gerekiyor muydu? Yoksa kendiliğinden bu yapılabilir miydi diye soruyorum. Cevap yok. İlk 2 gün, 3 gün niye iş makineleri hemen mobilize edilemedi? Ne oldu? Nerede bu iş aksadı? Yani insanlar enkaz altında can çekişirken, gece soğuktan enkaz altında donarken, donarak ölürken siz niye ilk birkaç gün hiçbir şey yapamadınız? Soruyorum.
Yanıtını bildiğiniz soruları mı soruyorsunuz aslında?
Hayır, bazılarının yanıtlarını bilmiyoruz gerçekten yani. Bazılarını bilmiyoruz. Mesela iş makineleri duruyordu parklarda, değil mi? Orada da enkaz duruyordu. Niye o makineler duruyordu? Niye hareket etmedi? Soruyoruz. Ha, bildiğimiz bir tane büyük cevap var, o da şu. Referandum diye başladık ya programa.
Evet.
2017 başkanlık sistemi. Ve 5 yıldır da uygulanan bu sistem. Aslında adına sistem desek de tam bir sistemsizlik. Yani bir kişinin talimatıyla koskoca ülkenin yönetilmeye çalışılması bu işin en önemli sebebi. Çünkü afet yönetiminin yerinden yönetimle yapılması gerekiyor. Biz bunu tabii 1,5 sene önce açıklamışız bakın. Afet eylem planımızda. Madde madde ne yapılması lazım? Depremden önce açıklamışız bunu. Yerinden yönetim demişiz. Yerinden yönetim. Yani muhtarlara kadar sizin yetki vermeniz lazım demişiz. Muhtarlara kadar hem imkan hem yetki verilmesi lazım. Başka türlü Ankara'dan talimat bekleyerek afet yönetimi olmaz. Olmadı da yürümedi de yani.
Akşener haftada 36 bin imza atması gerekiyor Erdoğan'ın diye bir açıklaması da oldu.
Evet. Evet, evet. Ta depremden önce biz bunu yayınladık bakın. Depremden 1,5 sene önce benim Kahramanmaraş'ta yaptığım bir konuşma var. İlk kongremizde. Diyorum ki Kahramanmaraş merkezli bir deprem geliyor diyorum.
Evet.
O konuşma meşhur oldu biliyorsunuz.
Konuşuldu, konuşuldu, haber oldu.
Ve o kongre yaptığımız o otel çöktü. Bir tane canlı çıkmadı. Galip Dalay isimli arkadaşımız, belki tanırsınız. Genç kardeşi 11 gün sonra cenazesine ulaşıldı. 11 günde. Ki 6-7 katlı bir otel bu yani. Topu topu. Bütün bunları yaşadı bu Türkiye ya. İşte neymiş? Orman yangını çıktı, söndüremediniz. Deprem oldu, anında müdahale edemediniz. Daha sonra çıktı, ne yaptı kendisi? Gitti Adıyaman'a. Dedi ki ilk birkaç gün aksama oldu diyor.
Hakkınızı helal edin diyor değil mi? Ya ilk birkaç gün aksama dediğin sürede zaten insanlar öldü.
Helallik istiyor.
O süreyi bir açıklasana. Niye müdahale edemediniz? Niye yapamadınız? Bir açıklayın. Bak biz bununla da kalmadık. Depremin tam 30. günü 6 Mart günü bir deprem raporu yayınladık. Pırıl pırıl. 273 tane madde var burada. Ne yapılmasıyla ilgili? Bu depremden nasıl çıkacak bu ülke? Bu depremin sadece fiziki enkazını değil, ekonomik enkazını nasıl kaldıracağız? Sağlığıyla, eğitimiyle, gençlerle, kadınlarla ilgili yapılması gerekenler ne? Bu depremden sonra bir sürü yargı ve hukuk sorunları var. Bunlar nasıl çözecek? Bakın adalet yargı diye bölümünü koymuşuz. Pırıl pırıl. Hükümetin böyle bir çalışması olmadı ya. Ya biz mi yapacağız Allah aşkına? Ülkeyi 20 yıldır yönettiklerini iddia ediyorlar. Şöyle bir şey ortaya koyamadılar bugüne kadar. Yok. Ortaya koydukları da bizden çekilmiş kopyalar Allah aşkına. Üretemiyorlar artık, yapamıyorlar. Yönetemiyorlar. Bunu görmek lazım. Biz bunun için Deva Partisi'ni kurduk. Bunun için 6 parti bir araya geldik. Niye 6 parti bir araya geldik? Çünkü bu 6 partiyi yan yana koyduğunuzda bu Millet İttifakı'na üye partileri aslında tüm Türkiye diyoruz burada. Burada bütün toplum kesimleri temsil ediliyor bakın bu 6 partinin çatısı altında. Bütün hayat tarzları temsil ediyor. Bütün Türkiye burada. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup da ben burada temsil edilmiyorum diyen hiç kimse yok toplum kesimi ve hayat tarzı açısından baktığımızda. Çünkü diyoruz ki biz evet siyasi partiler önemlidir ama güç birliğiyle, iş birliğiyle bir araya gelip biz Türkiye'yi yönetmeye talibiz. Çünkü bir kişi beceremiyor. Bir kişinin dağarcığı almıyor artık Türkiye'yi. Bunun için birlik olacağız, beraber olacağız. Ortak akılla, istişareyle ülkeyi yöneteceğiz diyoruz. Bu iddiayla ortaya çıktı.